Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaser, bu güzel birlikte Strongman Simulator oynuyoruz. Ee, ben herhalde bu bölgede değildim ya. Ben neredeydim? Öbür dünyaya geçeceğim. Dur şunu çekeyim de. Ha, tamam taşıdım, güzel. Hmm, teleport. Aynen ben buradaydım. Ben buradaydım aynen. Ben de taşıyabiliyorum. Lastik. E, <coughs> zor taşıyor. Bu. Bunu da zor taşıyor biraz. O yüzden top çekelim. Heh. Bunları bayağı basit çekiyorum. Heh. Hadi gelin buraya. Bu ne? Pet. Abi ben burada yüzde otuzluğu çıkarmışım. Tıp topu. Gel gel gel. Toplar çok hafif. Çekebiliyorum. Baksana ne güzel geliyor. Ama dur şimdi geç çekmeyeceğim. Şöyle bir çalışalım birazcık. Squat. Huh. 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 Uh. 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 Ben ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Çekiyorum. Kapılar açık. Çektim lan. Ben gidiyorum. Oy. Ben içecek çekeceğim. Bu ağırmış. Bu da ağırmış. Tamam, bu kolay.
Hadi, hadi oğlum çekersin, hadi. Bu sezon bu. Yok. Dur. Çok kaslıyım artık. Artık ooo kollara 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 akışta bak. Normal noob olduk şimdi. Gel bakayım. Ah. Ah, beş tane değil, altıncı. Altıyı da ver. Ah. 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 Kusuyor. Dur karşı bölgeye gideceğim, bana ne. Fırını çekemem ama bir tane bug biliyorum. Gel lan buraya. Bakayım çekebiliyor muyum? Gördüğünüz gibi çekemiyorum ama. Çekti. Selam bedavaya ana işte. Al sana bedava. Hadi gel birazcık şuradan pet alalım. Yuh! on bin mi? Yuh! Sen ne diyorsun lan? Bayağı bir kas çalışacağım şurada squat. Huh. Huh. Ih. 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 Şu an çok güçlüyüm. Gel buraya. Daha bir taneyi zor çekiyorum. Neyse ben yemek kanalında şuna ışınlanayım.
Bu ne lan? Ben birazcık daha şurada bir çalışayım, patates tutacağım. Daha fazla alacağım patates. Oha. Lan bir tane bile zor çekiyorum. Sushi. Lan sushi basitmiş. Dur hepsini al. Aa, tamam tamam sushi. Lan sushiler. Sushiler üst üste geçtiler. Sushiler. Sushiler beni taşıyor. Yemin ediyorum sushiler beni taşıyor. Eh, iki tane aldım da. Şöyle gel. Şöyle yan yana durup bir ya böyle ya. Oha, üç tane sushi. Üç tane sushi çekiyorum. Yavaşça ağır çekimde yürüyorum. Tuk tuş tuk tuş tuk tuş tuk tuş tuk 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 tuk. Oh be. Yemek aldım. Gel bakalım. Hadi. Ben büyük noob olmuşum. Yuh, dokuz yüz elli bin. Yuh. Ben, ben bunu taşıyacağım. Türkiye'yi çekiyorum arkadaşlar. Bakın Türkiye. Ülkemizi çekiyorum arkadaşlar. Yuh, direkt beş bin geldi lan. Ben bundan kasayım abi. Ben arkadaşlar buraları kesiyorum. Kasıp ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane kod kullandım. Ee, şuradan size göstereyim. Bakın buraya giriyorsunuz. bin beş yüz likes yazıyorsunuz. Ve kodu başarıyla kullanıyorsunuz. Ben bu kodu zaten kullandım derken ne oluyor lan? Çık bir tane Türkiye alacağım. Siz de bu kodu kullanın. Bakın gördüğünüz gibi doksan dokuz bin enerji kastım. Niye gidiyorsun? Niye çalışmıyorsun diyorsunuz ama yani bana ne? <laughs> Birazcık enerji kasıyorum. Sonrasında full şey açacağım. Bir şey kas çalıştım. Sonrasında da e, on bin kaldığında da gideceğim, bir tane pet açacağım. Ama yirmi bin kalsın aynen. yirmi bin tane enerji kaldığında da pet açacağım. Hadi ben kasıp geliyorum. Ama kendimi Evet arkadaşlar geldim. Boost'um bitti. Şimdi gidip kas çalışacağım bayağı bir. Gerçekten bayağı bir kastım. Şu adamlara bak. Kocaman. Ben de istiyorum. Baksana hepsinde, hepsinden alıyor beşer on tane falan. Squat. Bu sefer çok fazla kasım gelecek. Hı, hı, hı. Evet arkadaşlar ben burayı keseceğim çünkü sizi beklemenizi istemiyorum. Hemen gidip geleyim. Ama bu da olmaz ki ya. Az önce baharatlı erişte gücüne sahipti. Oğlum baharatlı erişte ne ya? Hadi ben geliyorum. Lan oğlum ya. Çok harcadım ya. Neyse. Oha ben bayağı büyümüşüm. Artık yeter. Kolayca taşıyorum. Şuna bak. Şuna bak. Çok hızlı taşıyorum. Büyük erişte oldum burada. Büyük erişte. Böyle iki tane alayım. Bir tane ne geldi? Hava hokeyi geldi. Ve sekiz top. sekiz. İşte. Oha! Dur. Çıkar. Sil. Çıkar. Sil. Tak. Bunu da tak. Üf. Bu ne? Ee, bu basitmiş. Dur bir tane daha alayım. İki tane de basitmiş. Bir tane daha alayım. Bir tane daha alayım. Tamam bir tane daha alamıyormuş. Üç tane. Dur. Ne oluyor? Ben de diyorum niye bunları taşıyamıyorum? Bayağı iyi şey geldi ya. Ben gideyim birazcık daha pet açayım. Petler güzel. Yine bu geldi. Ve yine bu geldi. Allah'ım. Kombinleriz ama güzel oldu. Bir tane fuse ball. Bir tane bundan. Hava okey. Ha bundan bir tane. Aa! Ne oluyor lan?
Dur. Dur. O havuz tablosu o kadar büyükmüş ki çok ağır. Onun şundan iki tane. Hava okeyi üç tane oldu lan. Güzel, güzel. Ben bir iki tane şurada çalışayım. Bir. Hua. Hua. Tamam. Çık. altı yüz bir gücümüz oldu be. İki tane de pes açayım. Yüzde üç şans. Uy, ya bakayım. Çüş. <laughs> Vay. Gel bakayım buraya. Gel. Uy, şimdi var ya çok iyi şeyler gel olacak. Ama ben mega erişte olmuşum. Mega erişte. Artık bence şu fusballar bizim için çok basit olacak hala. Şuralara bak, çekiyorum hepsini. Bayağı basit. Ee, şimdi gelelim şundan çekeceğim birazcık. Şu neymiş bakalım. Çek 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 çek. Bunlar da basit gibi. Tamam, ben bundan sonra hava hokeyi çekeceğim. Bakayım bunu, bunu çekebilir miyim? Çok merak ettim. Bir dakika. Hadi. Çok güzel. Dur seni çekeceğim bir dakika. Dur. Nasıl çekeyim oğlum ben? Zaten benim boyumdan büyük oğlum. Bu ne? İşte arada sığış. Yok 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 yok. Neyse. Ben yine iki tane açayım şurada. Bir. Uuu güzel, bu güzeldi. Burada. Dört tane açtı. Bu ne? Beş tane hava okeyi oldu. Bir tane daha olsa güzel. Üç.
Bak şunu. Öf, bak bu güzelmiş. Oo, petler çok güzel. Şekillerini de bayağı sevdim. Mega enişteyim. Hı. Hı. Tamam. Bundan da çıkalım. Tamam. Şuradan şöyle. Çık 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 çık. Şöyle çekeceğim. Bir tane, iki tane de hava okeyi. Orada abartıyorum. Üç tane hava okeyi. Neyse ayva yedik. Çekiyor. Vallahi çekiyor. Oh, elim terledi ya. Hadi. Hadi. Geliyoruz. Şuna bak, arkamdakilere bak. Oy, şuna bak. Ne çok geldi. O zaman iki tane açacağım. Geri kalanını da biraz güçlendirme yapayım. Bir. Belki hava okeyini hemen şöyle birleştirelim. iki yüz kırk oldu ama hala bundan daha kötü. O yüzden sildim gitti. Hiçbir işime yaramaz. Bunlar güzel, bunlar iyidir. Bunun bir de kombinli halini yapabilirsek çok iyi olur. Ve şimdi bir hemen şöyle güzel bir tane squat yapayım. Hı. Çalış, çalış. Bebek zayıflama. Ama ben normal şimdi zayıflama oldum. Zayıflama. Vay. Üç tane. Ve üç tane. Tamam, aldık. Götür, götürüyorum ben. Ben artık böyle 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 üç tane üç tane üç tane üç tane yapacağım abi. Basit yani. Yeah. Yeah. Şu arkamdakilere bak. <laughs> Güzel. Güzel. Adama bak. Taşıyor götürüyor ya, böyle diyorum. Ne ya? Ben yine bundan bir iki tane açayım. Dur, aç. Bir. Bu çok iyi. İki. Ama yine bundan geldi. Çok iyi oldu. Bu gitsin ya, onu sevmiyorum ben. Yine squat. Huh.
Ah. Evet arkadaşlar, ben bir dokuz yüz güç yapıp geliyorum. Ondan sonrasında zaten videoyu kapatacağım. Halimi size göstereceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaç saattir kasıyorum ve ben hızımı alamadım. iki bin üç yüz yakın kastım. Siz, şimdi size bir şey göstereceğim. Oğlum bir bekleyin, durun, kaymayın. Ana emin ol, orenini takıyor. Ben arkadaşlar farmı açtım. Ama çok fazla olduğu için kullanmıyorum. Petlerim de iki tane en iyi bu bölgenin peti. Ne oluyor lan? Ya yanlış. Ya nasıl lan? Öldü lan mi? Satmışım ben yanlışlıkla. Gel buraya. Gelin buraya. <laughs> Şunlara bak. Evet arkadaşlar, burada bayağı iyi gidiyoruz. Yani bu oyunun devamı gelsin, gelmesini istiyorsanız aşağıda kanalıma abone olmayı, like yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Gerçekten oyun çok zevkli ama bayağı zor yani. Bu oyun tek bir videoda bitmez. Zaten oyunda Rebirth de varmış. Benim haberim yok. Oyunda Rebirth var. Yani bu oyunun devamını istiyorsanız aşağı kanalıma like atın, abone olun, bildirim zillerini açın. Ve bu oyunun gel bu oyun daha fazla gelsin diyorum ve şuraya bakar mısın? Bu ne lan? <laughs> Ne yaptım oğlum ben? Bak burada arkadaşlar iki tane basketbol değil. Üçüncüyü şuradan hemen alayım. Aldım. Evet şöyle size ben böyle kasıyorum. Böyle arkama bak. Böyle kasıyorum. Hop çek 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 çek. Böyle de yüz bin falan geliyordu. Birazcık yumurta açıp şey yapalım ama artık yumurta açmaya gerek yok çünkü bu bölgenin en iyileri var. Bende. Şuradalar. Boyuma bakar mısın? Bak bir adamın boyuna bak, bir de benim boyuma bak. Yani oyun artık bence basit.
Çekiyorum. <laughs> Ve sonuncuyu da çektik. Tamam. Bu kadar. Bitti. Evet arkadaşlar, aşağıda kanalıma abone olmayı, like etmeyi, bildirim zilini açmayı ve tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Ah, ben bunu nereden almışım ya? Evet, görüşürüz ve bay bay.